West.
ギャルビート、ギャルビート、ギャルビート、ギャルビート。
Mark. Yo. Parçalandı hançeri vur, hançeri çek söyle kendine dur. Görseli soğun tek sende mi suç, hepsini vur, arkana bak sonra da kus. Tek merceğin ölmeli kul, seç gerçeği suç belleme kendini bul. Tek seferde headshot flow ateşlendi, kördüğüm dehşete bu. Düşünmek zor değil, gaflet borusuna kasvet dengeliyor hepsini. Kana kan arabana bin, araladı paravan havalan, birleşip azalan samimiyetin. Bana bak içine girmiş kirletip garip temalar. Kafa rahat bu zamana kadar gerçek şu ölüm doğrusal bildiğin yanlış masada. Parçalıyor yavaşlama hızlan, öfkeme zorlama kimi kastediyorsun. Mahvediyor bu züf lanetin bedenimi, hala kendini keşfediyor. Besleniyor hep mesneviden dar sarf ederek mest ediyor. Hep seçmeli yol geçemedi kara toprak sanki bedenimi terk ediyor.
Mark, Jurassic Park'tan kaçtığı adım artık Velociraptor. Çok kan çıkacak buralarda, kaçacak deli kara ama yakalanma. Patlamak üzereyim, üstüme tonla T N T yüklendi sanki ey. Dıgılımdaki son mermiyi saklıyorum, yanaşamaz artık bana hiç. Düşmana bozguna bedene de kesikler kanı karda kışta. Yarasına basmak iyi gelecek, yavaştan hayaller pıhtılaştı. Eriyip gidiyor sözler, etkileşim içinde kalamaz kuşkulu. Gitgide daraldı pantolonlar, günümüzde nadir son kalanlar. Gecenin köründe sigara ya, köyle de böyle de geçer aya. İnsanlar sıkıcı harbi baya, düşmanlar belirgin pusuya ya. Elimizdeki Winchester patlar, seslerimizi equalizer katlar. Cilalı yürekler hepsi parlar, yamyamlar bir türlü ete doymazlar.